Bir bölme daha. Kontrollerimiz devam ediyor. İyi. Bunu da iki çerçeve olarak bölmüşüz. Evet. Sonlarımızı beş dakikaya kadar geri vereceğim. Şöyle dursun bakalım. Aa. Evet. Ne yapıyorsunuz? Siz burada petek mi örüyorsunuz? Petek örüyorlar. Zannedersem ana çiftleşmiş bununla. Evet, anamız orada. Gözüküyor mu? Çiftleşmemiş. Sapsarı parlıyor, görüyor musun? Kontrol edelim. Bakalım. Ne yapıyor? Ne iş buyurdu bunlara? Evet, nazik bir şekilde. Saklandı şu anda kerata. Daha tam olgunluğa oluşma, oluş, ulaşmamış. Dolaşıyor. Bakıyorum ben yine de aralarda bir yumurta görebilecek miyim diye. Henüz yok. Evet. Bir diğer çerçeveye bakayım. Evet, yemliği adeta yapıştırmışlar. Evet, komple nektar girmişler buraya da. Bir bakalım yemliğin altında ne var? Ne yapıyorlar? Ne gibi bir çalışma var?
Hı. Gördüğünüz gibi petek görüyorlar. Bunlara iş verelim o zaman biz. Evet, buna da bir tane şöyle koydum. Buna araya bir tane ham petek gireceğim birazdan. Görüşmek üzere.